Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sema Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sema Oyunda kanalımda okulun ilk günü videosu çekeceğiz. İyi seyirler.
Kalk kız, saat kaç oldu, daha giyineceksin edeceksin.
Anne beş dakika daha ya.
Olmaz, kalk.
Anne ya tamam ya.
Hemen üstüne giyin, okula gidiyorsun.
Ay anne tamam. Bir... Ay anne ya. Üf. Anne ya ben okuldan alsam olur mu?
Olur.
Tamam anne of. Ay güneş gözümü aldı. Anne para ver, ben okuldan alayım, orada giyineyim, orada edeyim.
Al. E, dur parayı çıkartayım, al.
Heh. Tamam anne görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi ışıklık yapma da ablanın bisikletini al da çık.
Tamam anne.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Üf ya yine sıkıcı bir okul sabahı. Ablamın bisikleti neredeydi? Ha burada. Evet şimdi gideyim bari. Yine sıkıcı bir okul sabahıyla. Geç kalmışım ya. Of. Hep geç kalıyorum ya. Neyse geriye üç yüz altmış beş bin bisiklet kaldı. Tekeri kaldı. Ve geldik. Biraz hız kullandım ama yanıma biri gelmedi. Ee, şuraya park edeyim bari. Ah. Ay takıldım. Neyse şuraya park edeyim. Tamam gireyim bari. Ee, annemin verdiği parayla şuradan kıyafet alayım. Hı. Of şapkam varmış. Neyse hoca bir şey demez bence. Neyse gireyim bari. Ya yine geç kaldım ya. Hocam.
Kızım neredesin sen? Yine geç kaldın ya.
Hocam kusura bakmayın ya. Saati annem kuramamış da.
Neyse e, bu seferlik geç yerine bir daha olmasın.
Tamam hocam.
Cidden söylüyorum, bir daha olmasın.
Tamam hocam.
Kızım neredesin sen? Hocadan azar işittin ya.
Ya biliyorum ama kalkamadım. Ne yapayım?
Neyse oldu işte.
Neyse. Aynen. Ay koşasım geldi. Kanka ben acıktım ya. Kantine gidelim mi?
Ay ben de ya. Olur.
Tamam gidelim gel. Gel.
Geliyorum.
Tamam gel.
Kanka senin ş- e, şuradaki sevdiğin çocuk değil mi ya?
Bakayım. Aa evet. O bir dakika. Kanka ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ya çocuğun yanında dans hareketleri falan.
Kanka delirdin mi sen?
Ya delirmedim, bir dakika dur. Şey merhaba. Ee, yanınıza oturabilir miyim? Aa, nereye gidiyorsunuz? Ah. Kanka sınıfa havalı bir giriş yapalım. Dur ya.
Olur kanka.
Yanıma gel.
Geldim.
Böyle e, dansa mı girsek? Bir dakika, bu çok sade. Dans, dans yapalım.
Aynen.
Başlayalım o zaman.
Tamam kanka.
Hadi gel. Herkes bize hayran kal. Kanka aynı anda girelim. Geri gel.
Gel.
Tamam hadi. Girelim. Şu an çok havalıyız. Aa, merhabalar. Aa, sınıfta kimse yok. Kanka sınıfta kimse yok.
Nereye gittiler bunlar ya?
Aa, ben de bilmiyorum ama o kadar havalı giriş yapmıştık.
Aynen bir sınıfa havalı girelim dedik, kimse yok.
Ama okulun ilk günü.
Aynen.
Allah Allah. Neyse bari oturalım.
Aynen ben de senin yanına oturayım.
Bir havalı giriş yapalım dedik ya. Kanka hadi sınıfa girelim, ders işleyelim.
Aynen kanka.
Bakayım sınıfa. Bir dakika. Bekle. Şöyle yanımda dursanız.
Durdum.
Vay hadi kanka girelim. Hocam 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 hocam.
Hocam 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 hocam.
Hocam lütfen beni kaldırın hocam.
Hayır beni kaldırın hocam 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 hocam.
Hocam lütfen beni kaldırın. Tamam çocuklar tamam.
Hocam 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 hocam.
Çocuklar susun.
<laughs> Tamam hocam.
Tamam kaldıracağım hepiniz. Hepinizi teker teker kaldıracağım. Biraz sessiz.
Ama önce beni kaldırın.
Sevda. iki artı iki.
Efendim? Dört hocam.
Hayır yanlış cevap. beşti.
Hı?
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.